Büyük savaş yaklaşıyor Ariel. İki nehrin arasında çok kan akacak.
Bölgeden haber var mı?
Mervan, ona verdiğimiz mühimmatı bizim için toprağa çevirdi. Çevresinde ne kadar küçük aşiret varsa hepsine saldırıp kendi hakimiyet alanını genişletti.
Onu desteklemeye devam etmeliyiz.
O da bunun için yarın İstanbul'a geliyor. Daha çok silah ve adam isteyecek.
Verecek misin?
Ariel, bana Babil'den tek bir karış toprak getirene ne isterse veririm.